Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bariyer modu nasıl indirilir arkadaşlar onu göstereceğim. Ee, genellikle bilgisayarda oluyor ama yeni bir şey çıktı arkadaşlar. Ee, ondan yapacağız. Ee, açıklama kısmından arkadaşlar linke ulaşabilirsiniz. Ona basın. Oradan dosyayı indirin. Az ben bir beş dakika siteye girip geliyorum. Arkada, arkadaşlar şu an böyle bir siteye atacak arkadaşlar, attığım şey size. Tam bu, bu siteye atacak. Buradan bunu indirin arkadaşlar beş dakika. Yine dursun bu. Hem ne koysam bari, bariyer mod yazayım, indire basayım. Böyle ismini değiştirdim ben. İniyor arkadaşlar. on yedi megabayt bir şey arkadaşlar. Şu an o dosyaya şey ettim arkadaşlar. İndirdim. Şimdi dosyamıza girelim. Herhangi bir dosyada olabilir. Ben bu dosyayı kullanıyorum. Download'a basalım. Bak arkadaşlar en başta bel-, be-, beliriyor. Bariyer mod Major işte. Ben önceden indirdim, denedim. Oldu gerçekten arkadaşlar. O ikincisi benim denediğim. Bizimkine biz dok-, bak basalım. Bastı, bak, bastık ya arkadaşlar. Oradan Minecraft'ı seçin arkadaşlar. Ya da direkt size atacak zaten, atacak. Şimdi girecek. Bakın şimdi. Girsin be arkadaşlar. Arkadaşlar çok kullanışlı bir site arkadaşlar. Ne güzel. Bir camlar var arkadaşlar kenarlarında. Onu istediğiniz kadar kırın, tekrar şey yapıyor. Tekrar otomatikman e, yerine başka bir cam koyuluyor. Aynı renkte. Seviye içeri aktama başlar, başlatıldı arkadaşlar. Başarıyla sonlandırıldı. Şimdi benimki şurada hayatta kalma yazın. Ay kastı biraz. Bayağı kastı. Bizimki en başta arkadaşlar. Böyle hemen ona bir girelim. Arkadaşlar dimdirek girdiğiniz zaman hemen ağaç kırıp da genişliyor ya arkadaşlar. Ağaç kırmanız gerekiyor. Ama öyle kırılmıyor arkadaşlar. Ayarlardan bir e, kendinizi operatöre alıp macera yerine hayatta kalmayı alıp öyle başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Oyuna girdikten sonra az bir girsin arkadaşlar. Yükleniyor. Bitti. Arkadaşlar böyle bir kitap belirecek. Böyle sizi böyle şey bir sürü sandık var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar hiçbir şey yap. Aa, bu ağacı kırınca arkadaşlar bu genişleyecek. Ama kırılmıyor arkadaşlar. Şu durdurma yerlerinden ayarlara basın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu macerayı e, hayatta kalmaya alın. Sonra aşağı inip üye değil de arkadaşlar operatör yapın. Bunu da sonra hayatta kalmaya alın. Çıkın arkadaşlar. Bakın, inanmıyorsanız göstereyim. Bakın arkadaşlar, tekrar koyuluyor. Bak, bakın arkadaşlar. Bak hemen hızlı bir şekilde şey yapıyor arkadaşlar. Daha yukarılara doğru gidiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, göstereyim. Ay. Şu an bu ağacı kırdık ya arkadaşlar. Almanız gerekiyor arkadaşlar o bloğu. Aldım. Tekrar kırayım. Neden genişlemedi bu acaba? Allah Allah. Arkadaşlar benim telefon biraz kasmış. Bakın arkadaşlar. Kastı, bayağı da kastı arkadaşlar. Şöyle kıralım. Kırınca genişliyor arkadaşlar. Ama şimdi bu bu şey şey başarsın. Kan, e, odun kırma başarısını şey yaptık. Şimdi odunları aldık arkadaşlar. Şuradan bir sabah yapayım ben. Saat. Gündüz. Tamam. Şimdi çimen bir kıralım. Alalım. Genişlemedi. Şimdi şu odunları şöyle hemen bir tahtaya çevirelim. Bunu da şimdi böyle bir çubuk yapalım. sekiz tane. Ee, sonra şöyle bir hemen crafting table'ımızı basalım. Koyalım. Buradan şimdi bunu yapalım. Ve genişledi arkadaşlar. Bu sandığımız şu an geldi. Açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Allah'ım ya. Kitap mı verdiğiniz bana ver ver. Aa arkadaşlar bu, bu, bu sandık da açılmış. Oo. Çok iyi. Altı tane şeyimiz, kilimiz oldu, ağacımız oldu, iki elmamız, üç etimiz. Arkadaşlar hemen şuradan bir madene inelim biz. Bence. Şöyle.
Arkadaşlar, bu şekilde indirmeniz arkadaşlar. Artık böyle oynarsınız arkadaşlarınızla. E, uzaktan omlette çekeceğim arkadaşlar. Uzaktan omletten oynayabili oynayabiliyor. E, ama bir kişiye bağlı olmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadardı. Bu videomuzda. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu kadar. <laughs> Böyle indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar, böyle arkadaşlarınızla. Uzaktan oynamayı da göstereceğim mesela, uzaktan arkadaşlarınızla oynamayı. Evet. Arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.